Allah'tan gelene şükredecek. Başka bir şey yok. Size de geliyor, size yani al, al da şunda da yiyin. Alın birer tane alın da yiyin.
Bugün dedik köylere gidelim. Sizin haliniz nasıl onu görelim.
Ya bunları da bunlar da Maraş'ta oturuyor işte bunlar. Geldiler Maraş'ta geldiler bak para buldu gitti. Sen o da şeye gitti. Nereye gitti? 7 sene <laughs> evlatımı kaybettim. Bir tane iki tane daha 7 tane evlatımı kaybettim. 7 tane. <laughs> Ne yapayım ben? Ölsem bundan iyiydi. Ölmedim, yaşım 86. Ölmedim. Ne yapayım ben? Ben ölsem bir gözüm görmezdi. Benim bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı yani. Size oğlum Allah uzun ömür versin. Başka bir şey demem.
Amin.
Allah acı göstermesin. Ne yapacağım?
Amin inşallah.
Şu çadırın ağzını kapatak. Orada bir şey kalmadı.
O sandırdım. Ben yavrularımı bırakıp da bir yere gelemem.
Durum komple köy yıkılmış. Hiçbir şey yok. 33 kişi ölü var. Hepsi de enkaz altında çıkarıldı.
Yardım geldi.
Yardım geliyor. Yardım geliyor. İyi ki hepsi geliyor. Yani isteğimiz olan dışında da var. Olmayanlar da var. Hepsi geliyor. Yani yiyecek olarak var. Yatak, matak, yorgan hepsi var.
Ama orada çıktı. Hemen araba bindim geldim zaten. Geldim hemen hiç 1-1,5 saatte geldim. Antep nasıl? Yok kimse kaybolmadı. O sadece bir akrabası o kayboldu, o başka değil yani.
Toprağın altında kaldık oğlumla. Direkt üstümüze düşmedi, beton geldi. Onunla böyle üçgen şeklinde durmuş. Eşim karanlıkta saçımdan beni buldu. Toprağa çekince şiddetli olunca duvarı patlattı. Biz öyle kurtardı.
Kendi imkanlarınıza mı çıktınız?
Enkaz kendi imkanlarımızla çıktık biz. Ama bilmiyorum.
Çadır falan verdiler mi?
Çadır verdiler, evet.
Rabbim bir daha yaşatmasın. Yani bir saat kaldınız enkaz altında.
Ağın içinde. Bir saat kaldık, evet. Enkazın altında.
Rabbim bir daha yaşatmaz inşallah.
Tamamen böyle girdik, kolumuzu kıpırdatamadık.
Ama yani başkaları da alsın. Ha öyle çok böyle bir tulum gibi bir şeyiniz varsa, uyku tulumu gibi, ona bir şey diyemem. Ondan sonra ıslak mendiliniz varsa ona bir şey diyemem.
Var değil mi?
Onda şey için, lavabo olmadığı için mecbur dışarılara gidip su da yok.
Yakınlarınızı mı kaybettiniz abi?
Benim çocuklarım. Oy oğlum. Allah'ım.
Rabbim sabırlar versin.
Bu acıyı bize yaşatmayasın.
Çok çok geçmiş olsun.
Yavrularımı kaybettim. Hepsini kaybettim. Hepsini kaybettim. Bir şey bilmeyeyim. Şaşkınım.
Kaç çocuğunuzu kaybettiniz?
6 tane çocuğum, torunlarımı, oğlumu kaybettim. Hepsini kaybettim.
Efendim kardeşim. Ha.
Altısı da öldü. Göz ablar öldü.
Şöyle bizim evde buraya, komşunun evine geldi. Şu yerine bir olan ben.